Bizim gittiğimiz mekanlarda arkadaşlarımızın evinde gördük, araştırdık. Burası Bodrum olduğu için hem çok sıcak ve hem rüzgarlı olduğu için bizim de ihtiyacımızı giderecek en iyi plan yapan onlar olduğu için, öyle tavsiye verdikleri için tanıştık. Şimdi arkadaş olduk. Gayet güzel. Her işimizi geliyorlar. Hem arkadaşlık ediyorlar hem de hallediyorlar. Yere mekana göre hep birlikte onların da tavsiyesine uyarak, uygulayarak, hepimizin onayından geçerek yaptık. Çok da memnunuz. Şık da oldu, yerinde güzel oldu. Renk seçimimiz de şahane oldu. Bir sürü renge baktık, beraber karar verdik renklere de.